bırakalım. Rızasını arayalım. Ya Rabbi, sen bizi yarattın, biz sana kavuşmak istiyoruz, yolundan gidiyoruz demek lazım. Yolundan gitmeden rıza istenmez. Talebul cennet bile amel zenbun mine zunub diyor Hasan-ı Basri Hazretleri. Amelsiz cennet istemek de günahlardan bir günahtır. Amelsiz cennet istemek de masiyettir, Allah'a isyandır. Ya Rabbi beni cennete koy, Ya Rabbi beni Resulullah'la beraber açtı. Ediyorsun duada. Be kardeşim, aynı mektepten mi mezunsun? Aynı amelleri mi yaptın? Onlar sabaha kadar uyumuyor, sen sabaha kadar yatıyorsun. Onlar şunu yapıyor, sen bir şey yaptığın yok. Ondan sonra beni Evliyaullah'la beraber et. Beraber miydin onlarla? Kalbin beraber miydi? Ruhun beraber miydi? Gözünü yumduğun zaman hatıranda kimler vardı? Rabıtan var mıydı? İrtibatın var mıydı? Alakan var mıydı? El meru mâ men habbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Men habbe şeyen ektira zikru. Bir şeyi seven onu çok anar. Sende muhabbet varsa, sende sevgi varsa devamlı onlar hatırında olması lazım. Sen kaç kere Resulullah'ı hatırlıyorsun? Kaç kere Allah'ın dostlarını hatırlıyorsun? İşin gücün isyan, nisyan, gaflet. Allah muhafaza etsin. Onun için ben size yine şunu diyorum. Bu rabıta kitabı, <laughs> Efendi babamızın dediği gibi baştan sona ihlastır. Ne demek bu? Şu kitabın başından sonuna kadar benim bir kelimem yok. Ben çünkü uydurucu hocalardan değilim. Ben uyucu hocalardanım. Mübtedi' var, bir de müttebi' var. Mübtedi' uyduranlar demektir. Müttebi' uyanlar demektir. Allah bizi ittibadan ayırmasın. Biz kendi kafamızdan bir kelime yazmaya cesaretimiz yok. İlla Allah dostlarından göreceğiz, bir kitaptan size tercüme, çeviriyle nakledeceğiz. Ben hiçbir zaman bir şey katmadım. Allah'a sığınırım bir şey katmaktan. Şurada benim bir yorumum yok. Bakarsanız hangi kitaplar, hangi kaynaklar, hangi alimler, hangi adını duymadığınız nice evliyanın ismini duyacaksınız, göreceksiniz. Bunlar bu yola 500 sayfa. Ha, şimdi sana yol haritası istiyorsun. Sen Allah'a kavuşmak istiyorum diyorsun. Allah'a kavuşmak isteyenlere Allah da kavuşmayı seviyor. Ama Allah'a kavuşmanın bir yolu var, bunu inkar edemezsin. Ben yolsuz giderim diyemezsin. Yolsuz gidenleri eşkıya çalar. Niceleri evliya olacağım zannederken eşkıya oldular. Çünkü neden? Yolsuz gittiler. Ne diyor İsmet Baba Hazretleri? Bir insan diyor rabıta yapmadan da Allah'a kavuşur ama 400 sene ömrü olması lazım, sırf ibadet yapması lazım. 400 sene sırf ibadetle bir ümit vermiş. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri vesaire alimler. Hangimizin var 400 sene ömrü sırf ibadetle geçirecek? Kese yol arıyor musunuz? Kese yol.
Kısa yol. Ama nasıl yol? Eşkıyanın saldıramayacağı dağdaki yol değil. Tarik-ı Sultani, Padişah Caddesi, ana cadde, vatan caddesi gibi. Yol arıyorsanız size yol gösteriyoruz. Yürüyenlere mübarek olsun. Ha, şimdi bu kitap kütüphane süslemek için değil. Biz size dedik, tabii bu bayramda da okunacak kadar da küçük bir şey değil. Hazmederek okuyacaksın. Ne demek hazmederek? Ne anlatılıyor? Anlamaya çalışacaksın kardeşim ya. Anlamaya çalışacaksın. Anlamadığını soracaksın. İstişare yapacaksın. Bir arkadaş. Derdimiz ne? Allah'ı bulmak. Sevgimiz ne? Allah'a kavuşmak. E o zaman yol gösteriyor sana. Ha, bu rabıta. Bu neyin anlatıyor biliyor musun? Allah dostlarıyla irtibat kurmak. Çünkü onlar Allah'la irtibatlılar. Biz henüz Allah ile irtibat kuracak gücümüz yok. Öyleyse biz günde 50 bin kere la ilahe illallah desek de yine zikir kalbe inmiyor. Gerçek zikre erişilmiyor. Ermenin yolu ne? Ben de size denediğim yolu söylüyorum bak. Ben denemediğim bir yoldan bahsetmiyorum. Arkadaşlar beraber deneyelim demiyorum bak. Biz bunu denedik. Bu yol çıkıyor arkadaşlar. Ve bütün deneyenler, tecrübe edenler diyorlar ki bu yoldan, kese yoldan, kısa yoldan Allah'a erişiliyor. Ha ben eriştim mi? İddia etmiyorum eriştiğimi. Ama rabıta yolunda ihlas kazanıldığını ve her şeyin gittiğini, sırf Allah'ın kaldığını, ihlasın yolu olduğunu görüyorum. Bizim de 25 sene oldu biz bu yola girdik. 12 yaşında. Oldum 41 yaşında. Ha, yol
Öyle kitap okumakla olacak bir şey değil. O terbiyeyi görmeyince, gönül gözü açılmayınca bir şeyden haberi olmaz insan. O da inkar eder. Yani tasavvufa lüzum yok, şeyhe lüzum yok, rabıtaya lüzum yok, o şirktir, bu şirktir. Neden? Haberi yok adam. Bilmediği şeyden dem vuruyor. Bilmediği şeye düşman olduğunda, haberi olmadığında. Bu adamlar toplanıyorlar, efendim bir evde hu çekiyorlar. E ne olur hu çeker? Ellerinde tesbihler, başlarında takkeler. E ne olur? Yani ne? Ödleri patlıyor milletin. Yani derviş deyince, efendim zikir deyince, Hürriyet gazetesi şu adamlar toplandı, hu çekti dedi mi tamam leke olarak yeter. Bir damga bu adamlar böyle dedi, bitiyor iş. Bilmediği için böyle oluyor. Halbuki zikir Allah'ın emri, rabıta da bir sevgi bağı. Kişinin birisini sevmesi gayet normal. Hocasını sevmesi daha normal. Evliya Allah'ı sevmesi en normal şey, en güzel şey. Çünkü salih insanların sevgisi kişi sevdiğiyle beraber olacağı için insana fayda sağlar. Bunun şirk neresinde be mübarek adam? Allah ıslah etsin. Allahu yehdik derler Araplar. Allah sana hidayet versin derler. Bakarlar biraz laf anlamıyorsa bir insan, Allahu yehdik. Sırtını okşar. Allah sana hidayet versin. Ne diyelim? Rabıtayı mürşidi güzel yaparsanız siz de görürsünüz. Görünce anlarsınız. Göremezseniz siz de tepinirsiniz belki. Yani olmuyor filan diye. O da sizin kendi kusurunuzdandır. Halbuki insanın mesela diyelim ki kendisi Adanalı, Anneciğini düşünüyor, gözünü burada kapatmış, yasak mı? Babasını düşünüyor. Acaba babacığım ne yapıyor ihtiyar haliyle? Bana para gönderiyor, ben okuyayım filan diye. Düşünmek yasak mı? Sevmek yasak mı? Gözünü kapattığı zaman hayal kurmak yasak mı? Ne var bunda? Ebu Bekir Sıddık Efendimizin gözünün önünden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin hayali hiç gitmezmiş de oturup kalkmasını şaşırırmış. Ayağını uzatamıyor Resulullah Efendimizin hayali karşısında. Ayağını uzatamıyor. Sıddıkiyet halidir. Sen ona ne çatıyorsun? Lütfullah kardeşimiz vardı, bir camcı. Yemeğimizi yedik diyor odadan diyor. Kapıyı açtım dışarıya çıkacağım. Sofanın ışığı kapalı diyor. Hop! Karşımda diyor hocamız diyor. Hocamız sağ o zaman ama evde değil. O evde değil. Ben camide, İskenderpaşa'da. Fakat kapıyı açtım diyor. Karşımda hocamız. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum diyor. Sırtımdan aşağı bir soğuk ter boşandı diyor. Yani korkulacak bir şey değil ama olağanüstü bir şey olduğu için bir buram buram bir ter döküldü diyor. O bana bakarken, ben ona bakarken kayboldu gitti diyor. Bu nedir? Bu tasavvufi bir haldir. Şemseddin Sivasi Hazretleri şöyle bir duvara dayanmış, şöyle bir durmuş. Yanındaki talebesi diyor ki hocam ne oluyor? Evlat diyor, buna insilah derler diyor. İnsanın ruhu böyle kendi bedeninden ayrılıp işte tayyi mekan vesaire yoluyla başka yerlere gittiği zaman beden böyle şeysiz kalır, idaresiz kalınca böyle olur diye şey yapmış. Bilmeyen bilmez, tatmayan hiç bilmez. Bari bilmeyen bilmediği şeyi konuşmasa da akıllar karışmasa, değil mi?